Tabip Binbaşı Nihan İl, Nihat İlhan bin dokuz yüz altmış üç yılında Kıbrıs'ta hastanede görev yapıyordu. Eşi ve üç çocuğu onu akşam eve dönüşünü bekliyordu. Fakat Rumlar hep yaptıkları kalleşliğin en fecisini yaptılar o gece. Binbaşımızın eşini ve üç çocuğunu saklandıkları banyoda vahşice katlettiler. Türkiye'nin Kıbrıs'a çıkarma yapmasının da en önemli sebeplerinden biri oldu bu katliam. Profesör Mustafa Necmi İlhan, biz onu salgın dönemindeki çalışmalarıyla tanıdık ama kendisi aslında binbaşı Nihat İlhan'ın sonraki evliliğinden evladı. Hiç görmediği kardeşlerin acısını yıllardır yüreğinde taşıyor. Dün Doğu Akdeniz'de yola çıkan gemimiz Abdülhamid Han yalnız değil, ona üç gemi daha eşlik ediyor bu yolculuğunda. O gemiler binbaşı Nihat İlhan'ın şehit edilen üç oğlunun ismini taşıyor. Kardeşleri Mustafa Necmi İlhan şimdi yayın konuğumuz. O gece yaşanan elim hadiseyi kendisiyle konuşacağız. Sayın Necmi İlhan, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Nurdan Hanım, iyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığınız için. Sayın Necmi İlhan, o dönem babanız Kıbrıs'ta görev yapıyordu. Üç çocuğu ve eşi Rumlar tarafından vahşice bir gece vakti kaldıkları evde, evin banyosunda, küvetin içinde katledildiler. Ee, çok korkunç bir hadise. Elbette bizim niyetimiz sizin acınızı tazelemek değil, fakat hafızamızı diri tutmak, o gün neler yaşandığını bir kez daha hatırlatmak. Abdülhamid Han gemisi yola da çıkınca, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de verdiği yetkiyle de aramalar yapınca biz bu konuyu tekrar gündeme getirmek istedik. Ee, yirmi dört Aralık bin dokuz yüz altmış üç gecesi neler yaşandı? O elim hadiseyi bize anlatır mısınız?
Elbette. Ben de konuyu tekrar gündeme getirdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Devletimiz gerçekten çok büyük, unutmuyor, unutturmuyor. elli dokuz yıl sonra sizin bahsettiğiniz şekilde şehit edilen üç ağabeyimin isminin üç e, sondaj gemisine verilmesi ve bunların Abdülhamid Han en büyük sondaj gemisi haber göreve çıkmasının gururunu tüm ülkücü olarak yaşadığımızı ifade etmek istiyorum. Tekrar sağ olun efendim.
Hı hı.
Ben hemen konuyu arz edeyim. Babam tabip binbaşı Nihat İlhan, genel cerrahi ve ortopedi uzmanı. Ozan otuz dokuz yaşında. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurulmadan önce biliyorsunuz iki toplumlu zaman dilimi içerisinde orada alayın baştabibi olarak bulunuyor. Olay meydana geldiği zaman birkaç gün öncesinden biliyorsunuz E O K'cı teftişçilerin, E O K'cı katillerin tacizleri tüm Kıbrıs'ta devam ediyor.
Hı hı.
Olay meydana geldiği sırada ise babam askeri hastanede görevli. Biliyorsunuz T R T'de bir zamanlar Kıbrıs isimli dizi oynamıştı.
Evet.
Orada da çok benzer bir şekilde olay gündeme gelmişti. Çok da doğru bir şekilde. Askeri hastane görevli ve o sırada aslında sadece bizim askerlerimize bakmıyor.
Hı hı.
Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki sivil vatandaşlara, hatta Rum vatandaşlara da o sırada bakıyor, sağlık hizmeti veriyor.
Evet.
Alayın baştabibi cerrahi ve ortopedist olarak.
Ve Lefkoşa'da evimizin olduğu yer Barbarlık Müzesi olarak şimdi isimlendirilen yer aslında Birleşmiş Milletler Karargahı'na, Ledra Palas'a, İngilizlerin kontrolündeki bölgeye kuş uçuşu beş yüz metre mesafede.
Hı hı.
O gece Rumlar planlı saldırılarına başlıyorlar ve sadece Lefkoşa'da değil Kıbrıs'ın pek çok farklı yerinde iki yüzden fazla Türk'ü şehit ediyorlar. Ve Kanlıdere'yi geçince hemen yolun kenarında bizim evimiz, ilk başta köşedeki ev, şu an Mürüvvet İlhan e, Sokak olarak tanımlanan e, e, köşede yer alıyor.
Hı hı.
Ve o zaman aslında bölgede Rumlar da var, yerleşik olan Türkler de var. Ve o zaman bu evimizin e, Rumlar tarafından gösterildiğini, burası bir Türk binbaşısının evidir diye ifade edildiği söyleniyor. Bunların hepsi fotoğraflarda var.
Hedef gösteriliyor yani Rumlar tarafından.
Tabii ki maalesef böyle bir durum var. Düşünün, siz sözde birlikte yaşamaktan bahsediyorsunuz. Rum tarafı olarak kastediyorum.
Evet.
Şimdi de biliyorsunuz kimileri bazen bunu gündeme getiriyor ama Allah'tan Sayın Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar Beyefendi de iki toplumlu bir sürecin bundan sonra mümkün olacağını, başka türlü bir yaklaşım olmayacağını söyledi.
Hı hı.
Keza Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da bunu sonuna kadar desteklerini söyledi.
Hı hı.
Gerçekten böyle. Bugün eğer bir arada yaşama yine söz konusu olsa emin olun tek tek işaretlenecek, tekrar evler yine gösterilecek efendim.
Evet.
Böyle bir süreç yaşanıyor. Tabii evde o sırada sadece bizimkiler Mürüvvet Anne, Murat Kutsi ve Hakan ağabeyim bulunmuyor. Babam demiş ki siviller genelde siz bir arada bulunmaya gayret edin akşamları çatışma olursa. Çünkü kendisi görevde ve Lefkoşa başkent sivil bölge. Birlikte olmaya gayret edin. Ateş silah sesi duyarsanız kanepenin altına, duvarın kenarına yaklaşın, banyoya gidin, tuvalete saklanın.
Hı hı.
Yani çok cam kenarına yaklaşmayın diye söylemiş. Evde o sırada ev sahibimiz ve eşi de bulunuyor. Aynı zamanda bir komşu da bulunuyor. Hatta ev sahibimizin eşi de olay sırasında şehit ediliyor.
Hı hı.
Bir büyüğümüz hanımefendi o da. O da lavaboya saklandığı sırada. Ve diğer komşulardan da yine yaralananlar oluyor.
Hı hı.
Tabii olay olduktan sonra babam kendisi o sırada cephede ve görevde. Yaralılara bakıyor, çatışmalar söz konusuyken. E, maalesef bir gün sonra haberi oluyor. E, arkadaşları gelip bildiriyorlar. E, kendisi de diyor ki evin önünden geçmek istiyorum.
Hı hı.
Evin önünden geçiyor ama kapının taranmış, yanmış olduğunu görüyor. Eve girmeyeceksin diyorlar. Şey, e, Büyükelçiliğe gideceğiz. Büyükelçiliğe gidince tıpkı gerçekten hani dizide gerçekten çok iyi anlatıldı. Buradan da yapımcıları kutlamak istiyorum.
Hı hı.
Yapıldığı üzere Büyükelçiye gidiyor ve Büyükelçimiz diyor ki binbaşım, eşin ve üç evladın şehit edildi, başın sağ olsun. Babam çok iyi bir asker, çok iyi bir vatansever, çok iyi bir hekim olarak, her şeyden öte bir insan olarak tek söylediği söz var, vatan sağ olsun.
Hı hı.
Bu gerçekten çok önemlidir aslında iyi bir asker olarak, dirayetli bir insan olarak.
Ve sonrasında tabii e, şehitlerimizin Türkiye'ye nakledilmesi gerekiyor. Yaralılarımızın Türkiye'ye nakledilmesi gerekiyor. Ve bu sırada devletimiz iki uçak gönderiyor.
Hı hı.
Sizin de dediğiniz gibi Türkiye'nin haklı müdahale gerekçelerinin en başlarına gelenlerden birisi de ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bu uçaklarına birine şehitlerimiz ve babam biniyor. Memleketimiz Elazığ'a e, iniyorlar.
Hı hı.
Aynı zamanda diğer uçağa da yaralılarımız biniyor. Hatta e, benim hiç ifade etmek istemediğim ama o meşhur ve çok üzüldüğümüz, hepimizin kahrolduğu fotoğraf, küvetteki fotoğraf, bir anne ve e, üç evladının fotoğrafı.
Evet, evet. Hala hafızamızda o fotoğraf.
Evet, bu fotoğraf da o sırada e, yaralılarımızdan birisinin alçısının içine gizleniyor ve bizim Türklere uygulanan soykırımın, mezalimin bir kanıtı olarak da ülkemize ulaşıyor.
Hı hı.
Bu şekilde devam ediyor. Sonrasında tabii şehitlerimiz Elazığ'a geldikten sonra Elazığ'da İcadiye şehitliğinde defin ediliyorlar ve o zaman yaşayanların söyledikleri yaklaşık üç ila dört saatlik mesafede eller üzerinde e, asker hastaneye kadar gelmiş şehitlerimiz.
Hı hı.
Sonra tabii defin gerçekleşmiş. Ertesi gün bu şekilde durum efendim.
Hı hı. Sayın İlhan, e, babanız doksan iki yaşında hayatını kaybetti. Değil mi? Doğru biliyorum, iki bin on altı yılında. Siz o dönem kırk beş yaşındaydınız.
Doğrudur efendim.
Şimdi babanızın yaşadığı olay çok acı bir olay. Hem eşini hem çocuğunu, üç çocuğunu bir gecede kaybetti. Ee, siz de onun bir evladısınız. Çok vahşi biçimde bir cinayet işlendi ve Rumların da hedef gösterdiğini, açık açık bu cinayetin işlenmesine sebep gösterdiğini ifade ediyorsunuz. Hem de kendi tedavi ettiği insanlar tarafından. Çünkü babanız sadece Türkleri değil, Rumları da tedavi ediyordu, görev yaptığı yerde. Bir kız kardeşiniz var bildiğim kadarıyla, evladınız var mı bilmiyorum ama e, İlhan ailesi olarak hem onur var hem gurur var bu hadisenin içerisinde, hem de ciddi bir acı var. Tüm bunları aynı anda yaşamak ve taşımak ne ifade ediyor? Bunu nasıl tarif edebilirsiniz bilmiyorum ama buyurun.
Evet, e, benim kız kardeşim var. O da e, öğretim üyesi Gülhane'de, babamın mezun olduğu yerde.
Hı hı.
Oğlum Nihat Demirhan İlhan dedesinin adını taşıyor ve bir kızım var aynı şekilde.
Hı hı. Ne güzel. Hı hı.
E, hepsine Allah sağlık versin.
Amin.
Bütün gençlerimizin yolları açık olsun. Şehitlerimiz de mekanı cennet olsun. Tabii kırk beş yıl babamla birlikte e, yaşadık.
Hı hı.
Birkaç mecbur hizmet dışında hemen ben çalışma hayatımda tamamını Ankara'da geçirdim. Şu anda dekanlığı yaptığım Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde bulunmaktayım.
Hı hı.
E, biz hemen hiç ayrılmadık. Tabii ki evlendikten sonra ayrı bir evde kaldım.
Hı hı.
E, ama hep aynı yerde çok yakın oturduk. Hatta aynı binada oturduk babamla, kardeşimle birlikte. E, tabii bu gerçekten çok zor sizin ifade ettiğiniz gibi e, Nurdan Hanım. Gerçekten çok ağır büyük ama onurla taşınması gereken büyük, herkese örnek olunması gereken büyük diye düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
Babam çok vakur bir insandı. E, Bu yük her zaman omuzlarını taşıdı. Şehitlerimizin acısını her zaman içinde taşıdı ama çevreye yansıtmadı. Hatta kırk dört yıl sonra olaydan iki bin yedi yılında e, tekrar gidip adaya o zaman ayyuka çıkan bazı dedikodulara cevap vermek için dahi o yaşında, yani seksen küsur yaşında tekrar adaya gitti. Ben de birlikte gittim.
Hı hı.
Tekrar pek çok şeyi oradaki insanlarımıza, Kıbrıs Türklerine bir kez daha anlattı açıkçası. Bu evet bizim için belki bir ağırlık ama bizim de vakur olmamızı, ülkemizi sevmemizi, vatanımıza, milletimize yönelik olarak çalışmamız gerektiğini bize gösterdi.
Hı hı.
Bizim ikinci kuşakta, yani benle birlikte kuzenlerim, kardeşim, keza eşlerimiz, herkes öğretim üyesi, herkes doktor, devlet için çalışan insanlar olmamızı sağladı. Keza annem de bir hekimdir. Babam ikinci elini bir hekim olan annemle yaptı. Bu bize bu şekilde bir yaklaşım benimsetti ve devletin her şeyin üzerinde olduğunu bize gösterdi. Nitekim şu an geldiğimiz noktada geçen sene Türkiye Petrolleri Genel Müdürümüz Sayın Bilgin, Yönetim Kurulu Başkanımız aynı zamanda beni aradı.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık on dört on beş aya kadar önce. Hocam dedi, üç yeni gemimiz devreye giriyor. Bunlara sizin ağabeyleriniz isimlerini vereceğiz.
Hı hı.
Gerçekten çok onur duyduk ve gurur duyduk ama bence bu onur ve gurur sadece bizim ailemize değil, tüm Türkiye'ye ait diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi de Abdülhamid Han en büyük sondaj gemimizle birlikte hemen de Kıbrıs'ın yanında bu üç geminin görev yapacak olması da açıkçası bizi ziyadesiyle gururlandırıyor, onurlandırıyor.
Hı hı.
Bence bütün seksen altı milyon insanımız için de bu geçerli düşüncesindeyim.
Hı hı. Babanız çok iyi bir hekimdi. Sizin de hekimliği tercih ettiğinizi görüyoruz. Covid salgın döneminde de sizi çok daha yakından tanıdı bütün Türkiye. E, meslek seçiminizde babanızın mı etkisi oldu? Onu da merak ediyorum.
Evet, elbette tabii ki. Yani e, annemin de hekim olması, babamın da hekim olması beni hekimliğe yönlendirdi.
Hı hı.
Keza halam da Türkiye'nin ilk e, kadın doğum hekimlerinden birisidir. Bunların tabii çok etkisi oldu. Çok hekim bir ailede büyüyorsunuz ama babam o on küsür tane efendim.
Ailede doktor çok var.
E, babamın bu e, insanlara şefkati tanıyan herkes bilir.
Hı hı.
Keşke siz de tanışmış olsaydınız.
Keşke.
Hastası olan herkes bilir. On binlerce ameliyat yaptı Elazığ'da. Muş Varto depreminde gitti. E, Sahra hastanelerinde insanları tedavi etti. Zamanında pek çok görev yaptı. Mevki Hastanesi Başhekimliği yaptı. Genelkurmay Sağlık Dairesi Başkanlığı yaptı. Ki bakıldığı zaman gerçekten çok müşfik, şefkatli, merhametli olmasını da biz de tabii ki hekimliği seçmemizde etki olduğunu düşünüyorum. Tabii bir de işin bir başka boyutu da şu. Örneğin düşünün üç yaşındasınız. Evde sürekli tıbbi kelimeler konuşulunca kolum ağrıyor yerine humerusum ağrıyor diyorsunuz.
Evet.
Bunun da tabii bizim mesleğe yönlendirmesinde etkili olduğunu düşünüyorum efendim.
<laughs> Güzel bir örnek oldu. Babanızın bir kaplumbağa aracı varmış. Bir röportajınızı okudum. bin dokuz yüz altmış üç model. Adada gezmek için almış size ama duruyor mu hala? Sizin o araçla yakından ilgilendiğinizi öğrendim.
Evet, duruyor, hala duruyor. Şu an e, benim kullandığım araçlardan bir tanesi. E, tabii hafta sonları sadece kullanıyoruz çünkü çok kıymetli bir araç.
Hı hı.
bin dokuz yüz altmış üç yılında adada satın alıyor aracı ve tabii e, Mürüvvet Anne Murat Kutsi Hakan'la o zaman adada küçük Tabii ki.
Hı hı. Hep beraber gezmek için.
Sonra tabii bu araç daha sonra e, şehitlerimiz geldikten sonra sağ olsun babamın silah arkadaşları tarafından oradaki eşyalar, araç hep birlikte toparlanarak e, memleketimiz Elazığ'a geldi.
Hı hı.
Uzun yıllar Elazığ'da kaldı. Babam ara sıra bu aracı kullandı. Sonra ben tıp talebesiyken e, bu aracı kullandım. yirmi üç plaka, beyaz renkte altmış üç model bir Volkswagen'dir.
Hı hı.
Halen de altmış bin kilometrede yaklaşık. Tabii e, bu aracın bir özelliği ise e, aslında yıllar sonra, yaklaşık e, kırk kırk beş yıl sonra arka bagaj vardır Volkswagen'lerde.
Hı hı.
Bilenler bilir, cam önünde küçük bir yer vardır. Buradan hala ağabeylerimin oyuncakları, paltosu gibi küçük eşyaların çıkmasıydı. Tabii bu bizi yıllar sonra çok duygulandırmıştı ama bizim için bir emanet bu.
Evet.
Hafta sonları güzel havalarda çıkararak biz de yine şehitlerimizi anmaya devam ediyoruz.
Hatıraları yaşatmak ne kadar güzel. Peki çok teşekkür ediyoruz Sayın Mustafa Necmi İlhan, bize vakit ayırdığınız için. O elim hadiseyi hatırladık bir kez daha, unutturmamak için hafızalarımızı tazeledik. Abdülhamid Han sondaj gemisinin göreve başlaması ve kardeşlerinizin ismini taşıyan o üç geminin de ona eşlik etmesiyle başlayan yolculuktan da inşallah hayırlı haberler almayı diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Çok teşekkürler efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan, aynı zamanda Bilim Kurulu üyesi, yayın konuğumuzdu.